Merhaba arkadaşlar. Dün Balkan Savaşları'nı ve Trablusgarp Savaşları'nı işledik. Bugün de Birinci Dünya Savaşı'nı işleyelim. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında gerçekleşecek olan yaklaşık dört yıllık bir mücadeleyi e, birlikte işlemiş olacağız. Bakalım serüven içerisinde neler olacaktır. Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenine baktığımızda Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı vardı. Yani milliyetçi sınırların çizileceği devletlerin kurulacağı öne sürülecekti. E, Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı Birinci Dünya Savaşı'nın en büyük nedenleri arasında yer alacaktır. Daha sonra sanayi devrimi sonucunda gelişen sömürgecilik, ham madde ve pazar arayışı ekonomik neden olarak gözükecektir. Sömürgecilik nedir? Büyük devletlerin küçük devletlerin üzerinden geçinmesi anlamına gelecektir. O küçük bölgelerin büyük devletler tarafından yeraltı yerüstü kaynaklarının sömürülmesi anlamına gelecektir. Dördüncüsü ise devletler arası silahlanma yarışı. Burada devletler arası silahlanma derken başı çekecek olanlar Almanya, İtalya, İngiltere, Fransa ve Rusya olacaktır. Devletler arası bloklaşmalar ki bu bloklaşmalar şu şekilde olacaktır. İtilaf devletleri üçlü itilaf İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya. İttifak devleti ise Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu ve İtalya olacaktır. Daha sonradan ittifak grubuna iki tane devlet katılacaktır. Bunlardan bir tanesi Osmanlı, diğeri ise Çanakkale Zaferi sonrasında e, katılma kararı alacak olan Bulgaristan olacaktır. Peki Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleri neydi? İngiltere'nin amacı sömürgelerini ve sömürgelerine giden yolları korumak, kısacası Akdeniz bölgesi dahilinde Hindistan tarafına kadar geçecek olan bölgeleri egemenliği altında tutmak isteyecekti. İngiltere'nin amacı buydu ancak bu amaca karşılık hareket edecek olan bir Almanya vardı. Fransa'nın amacı Almanya'ya Sedan Savaşı ile kaybettiği Alsas-Lorraine'i geri almak istiyor. bin sekiz yüz yetmiş yılında gerçekleşen bu Sedan Savaşı'nda Fransa Almanya'ya kömür yatakları olarak da bilinecek olan Alsas-Lorraine'i vermişti. Buraları geri almak isteyecek. Peki Rusya'nın amacı? on dokuzuncu yüzyılda en büyük şiddetiyle hareket ettireceği, sonradan yirminci yüzyılda ise damga vuracağı Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası, yani Pan-Slavizm politikası ve Balkanlarda uyguladığı Panslavizmin yanında Pan-Ortodoks politikaları Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası olarak geçecektir. Almanya ve İtalya'nın amaçları nedir? Yeni sömürgeler elde etmek ve sömürgecilik yarışında yer almaktır. Akdeniz bölgesinde İtalya'nın ilerlemek istemesi, Orta Avrupa içerisinde Almanya'nın ilerlemek istemesi ve İngiliz sömürgelerini ele geçirmek istemesi vardır.
Avusturya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun amacı ise Rusya'nın panslavizm politikasına karşı ülkesini ve ülkesindeki Slavları korumak, Rusya'ya karşı Germen politikasını izlemektir. Demek Avusturya'nın içerisinde Slav ırkı vardı. Rusya bu Slav ırklarını panslavist politikası neticesinde kullanacak ve Avusturya'yı parçalayacak seviyeye getirecektir. Bunun karşılığında güç olarak kendisini e, ayakta tutmak isteyen Avusturya Macaristan sırtını Almanya'ya yaslayacaktır. Japonya'nın amacı nedir? Uzak Doğu'da bulunan Japonya, Asya ve Büyük Okyanus'ta yayılma isteyecektir. Hatırlarsanız Meiji restorasyonuyla beraber batılaşmış olan Japonya kendisini büyütecek ve bu büyütmeyle beraber kendisinin bulunmuş olduğu kıtada ilerlemek isteyecektir. İkinci Dünya Savaşı'nda hatırlarsanız Asya, Asyalılarındır propagandasını uygulayacaklardı. Savaşı başlatan gelişme nedir? Her savaşın bir fitili vardır arkadaşlar. Bu ise savaşı başlatan olay yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ın Saraybosna gezisi sırasında Sırplı bir milliyetçi tarafından, milliyetçi tarafından bir öğrenci tarafından Princip isimli öğrenci tarafından ne yapılacaktır? Öldürülecektir. Bunun karşılığında Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş ilan edecektir. Tabii Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a savaş ilan etmesi üzerine Slav ırkından olduğu için Sırpları kim tutacak? Ruslar. Germen ırkından olduğu için de Avusturya Macaristan'ı Almanlar tutacak ve bu sayede bloklaşmalar hızlı bir şekilde belirlenmiş olacaktır. Osmanlı Devleti savaşa neden girdi? En büyüğü kaybettiği toprakları geri almak. Hatırlarsanız doksan üç Harbi'nde Kars, Ardahan, Batum, Doğu Anadolu'nun birçok bölgesini kaybetmiştik. Daha sonra borçlardan ve kapitülasyonlardan kurtulmak istiyoruz. En büyük amacımız buydu zaten. Çünkü bir devletin ekonomik bağımsızlığı yok ise başka bir devlete bağımlı hale gelmiş demektir. Kapitülasyonların en büyük görüntüsü bu olacaktır. Enver Paşa'nın ve Enver Paşa'nın yanında bulunan İttihat Terakki'nin Alman hayranlığı, savaşı Almanya'nın kazanacağına inanmaları ve siyasi yalnızlıktan kurtulup eski gücüne ulaşmak isteği neticesinde Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı girecektir. Peki Osmanlı'yı neden Almanya yanında istedi? Birinci neden yeni cepheler açıp yükünü hafifletmek istiyor. Çünkü Almanya Bermuda Şeytan Üçgeni arasında kalmış. Bir tarafta İngiltere, bir tarafta Fransa, diğer tarafta doğuda ise Rusya. Osmanlı savaşa girerse Rus güçleri Osmanlı üzerine doğru hareket edecek. Bu sayede Almanya'nın yükü hafifleyecektir. Kafkas cephesi unutmayalım. Osmanlı boğazları ve jeopolitik konumundan yararlanmak istiyor. Bu durum Almanya'nın gücünü ne yapacaktır? E, büyütecektir.
Halifenin dini gücünden yararlanmak istiyor. Müslüman bir devlet olduğu için Osmanlı Devleti halifenin Cihad-ı Ekber ilan etmesiyle yaklaşık altmış milyonluk bir nüfusa sahip olacak olan bu durum altmış milyonluk bir nüfuza sahip olmuş olacak. Bu gücü kullanmak isteyecektir. Osmanlı'nın insan gücü ve petrolünden yararlanmak istiyor ki Irak bölgesi, Azerbaycan bölgesi bunun için biçilmiş kaftanda Almanya biliyor bunu. Osmanlı'nın insan gücü ve petrol gücü vardı ancak Osmanlı'nın ne gücü yoktu? Teknolojik gücü yoktu arkadaşlar. Peki bizi savaşa sokan olay neydi? İki Alman gemisi vardır, Goeben ve Breslau. Bunlar İngiliz limanlarını vurduktan sonra, vurduktan sonra Osmanlı Devleti'ne sığınırlar. Osmanlı gemileri satın aldığını ileri sürerek gemilerin adını Yavuz ve Midilli olarak değiştirmiş. Bu iki gemi daha sonradan Rus limanları Odessa, Sivastopol ve Novorossiysk limanlarını vurduktan sonra Osmanlı Devleti'ni resmen savaşa sokmuştur. Bu durum kaçınılmaz Osmanlı'nın savaşa girmesine neden olacaktır. Peki Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmış olduğu cepheler hangisiydi? Taarruz cephesi olarak biz Kafkas cephesi ve Kanal cephesini göreceğiz. Bakın maviyle de çizmişiz. K harfiyle başlayanlar, K harfiyle başlayanlar bizim taarruz cephemizdir. iki K diye kodlayabilirsiniz. Yine baktığımızda iki cephede de iklimsel sorunlar vardı. Kafkas cephesi çok soğuk, Kanal cephesi, Süveyş, Mısır cephesi çok sıcaktı. İklim sebebiyetiyle kaybetmiş olduğumuz cephelerdi. Kafkas cephesinde kime karşı savaştık dersen, derseniz e, Ruslara karşı ve Ruslara daha sonradan yardım edecek olan Ermenilere karşıydı. Kanal cephesinde İngilizlere karşı savaştık. Savunma cepheleri olarak Çanakkale cephesine İngiltere artı bütün itilaf devletleri, Suriye-Filistin cephesinde e, Fransa'yı ve İngiltere'yi göreceğiz. Hicaz-Yemen cephesinde İngilizleri, Irak cephesinde İngilizleri. Kısacası biz Birinci Dünya Savaşı'ndan İngiltere'den kurtulmak için bu savaşın içerisinde bulunduğumuzu söyleyebiliriz. Yardım cephelerine baktığımızda ise Romanya, Galiçya ve Makedonya. Sonu ya ile bitiyor. Sonu ya ile biten cephelerimizin hepsi yardım cepheleri olarak geçecektir. Avusturya, Macaristan'a yardım edeceğiz buralarda. Bulgaristan'a ve Makedonya'ya yardım, e, Bulgaristan'a ve e, Avusturya, Macaristan'a ne yapmış olacağız? Yardımda bulunmuş olacağız. Görmüş olduğunuz cepheler içerisinde Çanakkale, yukarısında Romanya, Galiçya ve Makedonya cephelerimiz vardı. Süveyş Kanalı Mısır bölgesindeki cephemiz, Filistin cephesi, Suriye cephesi, Irak cephesi, biraz aşağıda Yemen cephesi, yine akabinde Kafkas cephesini görmüş olacağız. Gelelim ilk cephemize. Kafkas cephesi, Osmanlı Devleti'nin açmış olduğu yani taarruz amaçlı açılan cephemizdir.
Amacımız şuydu. Rusya'ya saldırıp Almanya'nın yükünü hafifleteceklerdi. Kaybettiğimiz toprakları geri alacağız. Kaybettiğimiz topraklar Kars, Ardahan ve Batum'du. Bakü petrollerini ele geçirmek istiyoruz. Enver Paşa'nın Orta Asya Türkleriyle birleşme düşüncesi, yani Pantürkizm, Turancılıktır. Bu amacımız gerçekleşmiş olsaydı, olsaydı Türkistan bölgesindeki Türklerle büyüyecek, onlarla beraber birleşecek ve hem Rusların hem de e, diğer İngiltere, Fransa'nın e, işini zorlaştıracağız. Gücümüz nüfuz olarak da ve nüfus olarak da artacaktı. Ancak Osmanlı Sarıkamış'ta Rusya'ya saldırmasına rağmen doksan bine yakın askerimizi çoğunu şehit vermiş olacağız. Bu durum donarak vefat etmelerine, şehit olmalarına sebebiyet olacaktır. Taarruz için girişmiş olduğumuz bu savaşta bir anda karşı, karşılık bulacağız ve biz taarruz için gittiğimiz bölgeden taarruz yiyeceğiz. Ardından Rusya Osmanlı'ya saldırarak Trabzon, Erzurum, Erzincan, Van ve Muş Bitlis'i geri alacaktır. bin dokuz yüz on altı yılında bölgeye gelen Mustafa Kemal Muş ve Bitlis'i geri almıştır. Dikkat edelim. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on beşte Çanakkale cephesinde büyük bir kahramanlık elde ettikten sonra Mustafa Kemal'i Kafkas cephesine atayacaklardır. Buraya giden Mustafa Kemal, buraya giden Mustafa Kemal bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de Rusya'ya yardım gidemeyince Bolşevik ihtilalinin oluşması hızlanacak. Bu durum karşılığında Mustafa Kemal Kafkas cephesine gönderilecek. O bölgede Muş ve Bitlis'i geri almasıyla beraber artık kaçınılmaz Bolşevik devrimi Çarlık Rusya'sında gerçekleşecektir. Bunun akabinde, bunun akabinde Rusya bizden Erzincan mütarekesi isteyecek. Yani savaştan çekilme kararı. Osmanlı ile Rusya arasında yapılır. Ruslar Doğu Anadolu'yu boşaltırlar. Hatırlarsanız doksan üç Harbi'nde kaybetmiş olduğumuz Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri vereceklerdir. bin dokuz yüz on yedi yılında Bolşevik ihtilali gerçekleşince Çarlık Rusyası yıkılır. Sovyet Rusya ya da S S C B kurulur. Sovyet Rusya Osmanlı ile imzalamış olduğu biraz Brest-Litovski Antlaşması'yla, dikkat edin bir tek bizim imzalamadı bunu, diğer ittifak devletleriyle de imzalayacaktır. Almanya, e, Osman, e, Almanya, Avusturya, Macaristan gibi, Bulgaristan gibi devletlerle. Brest-Litovski Antlaşması ile resmen Rusya savaştan çekilmiş. Biz kaybetmemize rağmen, kaybetmemize rağmen toprak kazanmış olduğumuz tek cephemiz Kafkas cephesidir. Ruslar savaştan çekildiği için. Biz Ruslarla mücadele ederken, Ruslarla mücadele ederken arkamızdan bizi vuracak olan bir millet vardır arkadaşlar. Ermenilerdir. Rusların gazına gelip Ermeniler Osmanlı Devleti içerisinde milleti sadıka olarak yaşarlardı. Ancak kendileri ancak kendileri Ruslar, Rusların milliyetçilik akımını onların üzerinde tutması üzerine etkilenecekler ve Osmanlı'dan kopmak isteyecekler. Bunu bütün Ermeniler için söyleyemeyiz. Sadece içerilerinde bulunan bağımsızlıkçı hareket eden komitacı Ermeniler için diyebiliriz. Bunun üzerine Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on beş yılında tehcir, yani zorunlu göç kanunu çıkarmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde Ruslar Doğu Anadolu'yu işgal edince bölgedeki Ermeniler silahlanarak Rus ordusuna katıldılar, Türk köylerini bastılar. Bunun üzerine Osmanlı Devleti Ermenileri savaş bölgesi olmayan Kuzey Suriye bölgesine, Hatay bölgesine, e, Lübnan bölgesine ne yapacaktır? Taşıyacaktır arkadaşlar. Daha sonraki dönemlerde bu durum e, günümüzde asılsız Ermeni soykırımı iddialarını ne yapacaktır? Gündeme getirecektir. Asılsız olduğunu her türlü biz ne yapıyoruz? Belgelerle sunuyoruz. Ermeniler konuşuyor, it yürüyor, kervan yürüyor arkadaşlar. Not olarak baktığımızda Ermeni isyanına Rusya, İngiltere, Fransa ne yapmışlardır? Destek vermişlerdir. Tehcir Kanunu Takvim-i Vakai gazetesinde ne yapılacaktır? Yayınlanacaktır. Bizim resmi gazetemizdir. Ermenilerin o dönemdeki resmi gazetesi ise Ararat gazetesidir. Onların e, Ararat Ağrı anlamına gelir. Kendilerini merkez olarak Ağrı olarak biçmişler idi. Gelelim Kanal cephesine. Kanal cephesinde ünlü komutanımız kimdir? Cemal Paşa olacaktır. Almanya'nın isteği üzerine açılacaktır. Kanal olarak, kanal olarak bildiğimiz yer Süveyş kanalıdır. Mısır bölgesidir. Bu bölge içerisinde, bu bölge içerisinde Osmanlı Devleti Almanya'nın arzusuyla bu cepheyi açacak. Yani Mısır cephesini, Süveyş cephesini açacaktır. İngiltere'nin sömürgelerine giden yolları ne yapacaktır? Kesecektir. Ancak Süveyş kanalını ele geçirip İngiltere'nin sömürgelerini engellemek isteyen Osmanlı ordusunun ne bir teçhizatı, ne de bir mühimmatı, ne de İngiltere'yi bu cephede durdurabilecek gücü vardı. Almanlar ne kadar bu cepheyi almamızı isteseler de, isteseler de istediğimize ne yapamayacağız biz? Ulaşamayacağız. İklim şartları bizim bu cephede başarısız olmamızın en büyük nedeni olacaktır. Yine Osmanlı eski toprağı olarak Mısır'ı almak istese de, istese de İngilizlerle Araplar bir arada hareket edecekler. Araplara karşı ne yapacağız? Başarısız olacağız. Bu cephenin akabinde gerçekleşecek olan Sina cephesi vardır. Ancak orada da bir sonuç elde edemeyeceğiz. Taarruz için gitmiş olduğumuz cephelerde ikisinde de kaybettik. Sadece Kafkas cephesinde Rusların çekilmesi üzerine toprak kazanmıştık.
Gel gelelim büyük bir destan yazılan Çanakkale cephesine. Çanakkale cephesi Rusya'nın isteği üzerine açılmış olan bir cephedir. Rusya'nın isteğiyle açılmış. Dikkat edin, bizim açtığımız değil çünkü bu bir taarruz cephesi değil, bir savunma cephesidir. Ruslar neden böyle bir cephenin açılmasını istiyor? Çünkü içerisinde Bolşevik devriminin olabilme ihtimali vardır. Yani Çarlığı ortadan kaldırmak isteyecek e, kişiler ortaya çıkmış. Bunların başını çeken Lenin, daha sonradan Stalin ve Troçki üçlüsü yerine yeni bir sistem getirmek isteyecekler. Bunun üzerine, bunun üzerine silah ve mühimmat ihtiyacı olduğu için, silah ve mühimmat ihtiyacı olduğu için Rusya ne yapacaktır? İtilaf devletlerinden destek bekleyecektir. Cephenin açılma nedeni buydu. Sonra İstanbul ve Boğazları ele geçirmek isteyecekler. Osmanlı'yı savaş dışı bırakacaklar. Amaçları o. Rusya'ya askeri ve ekonomik yardım yapacaklar. Savaşı kısa sürede bitirecekler. Tarafsız olan Balkan devletlerini kendi bloğuna çekmek isterler. Rus buğdaylarını Avrupa'ya taşımak isteyecekler. O zaman Rusya'nın isteğiyle açılan cephenin en önemli iki tane nedeni var. Bir, İstanbul ve Boğazları ele geçirip Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak, Rusya'ya yardım edip Rusya'ya yardım edip Bolşevik ihtilalinin çıkmasını engellemekti. Peki neler oldu? Çanakkale deniz ve kara savaşlarında Türk ordusu başarılı olacaktır. Deniz savaşında Nusrat mayın gemisi dizmiş olduğu mayınlara tek tek Alman, e, tek tek İtilaf devletlerinin gemileri dokununca patlayacak ve bunun sonucunda denize gömüleceklerdir. Churchill bize Birinci Dünya Savaşı'nda Tophaneli Hakkı'nın yaptığını kimse yapmadı demiştir. O mayınları dizmek büyük bir marifet gösterecekti. Türklerin genel komutanı ise Çanakkale cephesinde arkadaşlar kimdir derse Alman Liman von Sanders'tir. Dikkat edin, bir Türk komutan değil, bir Alman komutan olarak Çanakkale'yi yönetecektir. Özellikle Mustafa Kemal'in Conkbayırı, Arıburnu, Anafartalardaki kahramanlıkları savaşın kazanılmasında etkili rol alacaktır. Mustafa Kemal burada göstermiş olduğu başarılardan dolayı yarbaylık rütbesinden albaylık rütbesine ulaşacaktır. Yine burada bulunan Seyit Onbaşı'nın yapmış olduğu iki tane önemli atış sonucunda Alman e, İtilaf Devleti gemileri vurulacak ve Çanakkale'yi denizden geçemeyeceklerini anlayacaklar. Sonraki dönemlerde karadan geçmek için, karadan geçmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Ancak Osmanlı Devleti'nin ünlü komutanı burada Mustafa Kemal ortaya çıkacaktır. Arkadaşlar, Çanakkale Deniz Zaferi'nde önemli olan komutanımız bizim Cemal Paşa'mızdır. Cemal Paşa'nın gösteren on sekiz Mart kahramanı olarak da ne yapacaktır? Geçecektir Cemal Paşa'mız.
Özür dilerim, Cemal Paşa diyorum arkadaşlar. on sekiz Mart kahramanı olarak Cevat Paşa geçecektir tarihimize. Kara e, mücadelesinde ise e, Alçıtepe kahramanı olarak Kazım Karabekir'i göreceğiz. Anafartalarda Conk Bayırı'nda e, önemli komutanımız Mustafa Kemal olacaktır. Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yapan savaş Çanakkale Savaşı'dır. Sonuç olarak baktığımızda geçemediler. Yardım alamayan Rusya'da ihtilal oluşur. Çarlık Rusyası yıkılır, Sovyet Rusya kurulur arkadaşlar. Rusya Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekilir. Dikkat edin. Yardım alamayan Rusya'da ihtilal gerçekleşecek ama ihtilalin bitmesi için yıl bin dokuz yüz on sekize kadar ne olacaktır? Savaş devam edecektir Brest-Litovsk Antlaşması'na kadar, yani bizim Kafkas cephesinde başarılı olmamıza kadar. Tarafsız Balkan devletlerinin Bulgaristan, Osmanlı'nın yanında savaşa girecek. Biz Bulgaristan yanımıza girsin diye Dimetoka toprağını Bulgaristan'a bırakacağız. Savaşın süresi yaklaşık iki yıl uzayacaktır. Normalde bin dokuz yüz on altıda bitmesi beklenilen savaş bin dokuz yüz on sekizde bitecektir. Çanakkale'de beş yüz bine yakın insan vefat edecektir. Bunların yarısı Türkler olarak gözükecektir, Müslümanlar olarak bilinecektir. Mustafa Kemal'in Türk ve dünya tarihinde tanınmasının en büyük rolü Çanakkale cephesi olacaktır. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesinde bu kadar başarılı olmasını sağlayan en büyük etken nedir dediğinizde, Balkan Savaşları yaşanırken Mustafa Kemal Çanakkale bölgesinin korumasıyla ilgileniyordu. Yani Çanakkale bölgesini iyi sezinlemişti. Çanakkale'deki büyük başarımız Asya ve Afrika'daki sömürge altında yaşayan uluslara bağımsızlık için ilham olmuştur. Bizim göstermiş olduğumuz burada yedi düvele karşı kazanmış olduğumuz mücadele daha sonradan Asya ve Afrika'da bulunacak olan sömürge altındaki devletlerin bağımsızlık mücadelesini ortaya koyacaktır. Çanakkale Savaşları sırasında Mustafa Kemal ile ilk defa röportaj yapan gazetecinin adı Ruşen Eşref Ünaydın'dır. Ruşen Eşref Ünaydın'dır. Çanakkale cephesinde, Çanakkale cephesinde Nusrat mayın gemisi Boğaz'a mayın döşemiş. Çanakkale'de kahraman olan Deniz Kuvvetleri Komutanımız Cevat Paşa olacaktır. Sahte yüz lira yaparak silah satın alan Teğmen Mehmet Muzaffer'dir. Unutmamak lazım. Yüzbaşı Tophaneli Hakkı, Churchill'in sözü, Birinci Dünya Savaşı'nda Tophaneli Hakkı'nın yaptığını kimse yapmamıştır. Bilmiyorlar mıydı geldikleri gibi gideceklerini? Seyit Onbaşı iki yüz elli kiloluk topları taşıyarak itilaf gemilerini tek tek vurmamış mıydı?
Kemal yeri olarak bilinen yer işte bu yer, işte bu cephedir. Yarbay Mustafa Kemal de bu cephede, Yarbay Mustafa Kemal bu cepheye Sofya Askeri Ateşeliğinden gelmiştir. Dikkat edin, Birinci Dünya Savaşı başladığında Mustafa Kemal nerededir dediklerinde Sofya'da askeri ateşi olarak bulunacaktır. Peki beşinci Mehmet Reşat'a da Gazi unvanı verilecek. Biz Trablusgarp Savaşı'nda da, Balkan Savaşları'nda da, Birinci Dünya Savaşı'nda da padişah olarak beşinci Mehmet Reşat'ı göreceğiz. Savaşın bitmesine yakın bir dönemde Mondros imzalandığında Vahdettin'i göreceğiz arkadaşlar. Evet, elli yedinci alayımız, Kurtuluş Örgütümüz, hiçbiri ne yapmayacaktır arkadaşlar? Hayatta kalmayacak, şehit olacaktır. Çanakkale'ye gittiğinizde elli yedinci alaya uğrarsanız çok güzel olur. Manevi değeri yüksek bir yerdir bizim için. Evet, görmüş olduğunuz Nusrat Mayın gemisi, Yüzbaşı Hakkı Bey denize Nusrat Mayın gemisinden çıkarmış olduğu mayınları dizmiştir. Binbaşı Nazmi Bey gemimizin de komutanıdır arkadaşlar. Bedeli Çanakkale'de altın olarak ödenecektir. Görmüş olduğunuz o Muzaffer'in yapmış olduğu paradır arkadaşlar. Muzaffer komutanın. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal vardır. Askerleri karşısında düşmanı görüp kaçınca Mustafa Kemal atılacak öne, ne yapıyorsunuz diyecek. Paşam, paşam diyorum kusura bakmayın. Ee, komutanım düşman geliyor, düşmandan kaçılır mı diyecek. Bunun üzerine silahımızda mermi kalmadı deyince süngünüz de mi yok? Takın süngüyü yatın yere deyince karşımızda bulunacak olan itilaf askerleri yere yatacak ve yaklaşık beş altı dakika zaman kazanılacaktır. İşte o kazanılacak olan altı dakika daha sonradan o bölgelere yeni müfrezelerin gelmesini sağlayacak ve savaşın kazanılmasını ihtimalini yükseltecektir. Mustafa Kemal'in bu sözü, ben size savaşmayı değil, ben size taarruz, e, ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum sözünü vermesi aslında bu savaşın ne kadar önemli olduğunu gösterecektir. Gelelim Suriye-Filistin cephesine. Gene Mustafa Kemal'in yer almış olduğu bir cephedir. Kanal cephesinin devamı niteliğinde yer alacaktır. Cephenin komutanı Cemal Paşa'dır. Cemal Paşa'dır. İngilizler Osmanlı'ya saldırarak önce Filistin'i sonra da Halep'e kadar Suriye'yi ele geçirmişlerdir. Daha sonradan bin dokuz yüz on yedi yılında Mustafa Kemal Kafkas cephesinden Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak bölgeye e, Halep'e gönderilecek. Halep'te bir savunma hattı oluşturacaktır. İngilizlerin Anadolu'ya girmesini bu şekilde ne yapacaktır? Önlemiş olacaktır. İlk, ilk bu cepheye geldiğinde Orada bulunan Alman komutanlarla anlaşamaz. Anlaşamadığı için İstanbul'a geri dönecektir. İstanbul'a geri dönen Mustafa Kemal, e, Veliaht Vahdettin'le beraber Almanya'ya bir ziyaret düzenleyecekler. Savaşın aslında bin dokuz yüz on yedi yılında bittiğini görecek. Daha sonradan geri geldiğinde Yıldırım Orduları Komutanı olarak yer almasına rağmen burada savaşın çok ne yazık ki bittiğini görecektir. Mondros Ateşkesi ile kapanan cephe, en son ortadan kalkacak olan cephemiz Suriye-Filistin cephesi olarak bulunacak. Mustafa Kemal burada Yıldırım Orduları Komutanı rütbesini alacaktır. Falih Rıfkı Atay'ın yine eserlerinden bir tanesi olan Zeytin Dağı ve Ateş ve Güneş adlı eserler Suriye-Filistin cephesini anlatacaktır. Gelelim Hicaz-Yemen cephesine. Hicaz bölgesi içerisinde Mekke, Medine yani kutsal topraklar vardır. Kutsal topraklar için mücadele ettiğimiz cephedir. Cephenin komutanı Fahrettin Paşa'dır. Arabistanlı Lawrence, Arabistanlı Lawrence çöl kaplanı unvanını verir ona. Çöl kaplanı unvanını verir. Lawrence da arkadaşlar e, inanılmaz derecede zeki, misyoner bir insandır. Bütün Arapları Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtacaktır. İngilizler ve onların kışkırttığı Araplarla mücadele edilecek bu cephede. Osmanlı kutsal toprakları elinde tutmak istese de başarılı olamayacaktır. Çünkü bölgede Araplar İngilizlerle çoktan işbirliği yapmıştır. Şerif Hüseyin'le beraber hatırlarsanız McMahon İngiliz valisi arasında burada bir antlaşma yapılmış ve buna göre buna göre büyük bir Arap krallığı kurulacaktı. Kanal cephesinde, Hicaz, Yemen cephesinde Müslüman Arapların İngilizlerle beraber hareket etmesi üzerine orada milliyetçi bir Arap krallığı kurulacak ümidiyle bize karşı mücadele edeceklerdir. Araplarda ümmetçiliğin bittiği, yerine ise milliyetçiliğin başladığının en büyük göstergesi bu olacaktır. Irak cephemizde, Irak cephemize geçmeden e, Hicaz bölgesinde e, Fahrettin Paşa'mızın, Fahrettin Paşa'mızın e, Medine muhasarası, Medine müdafası yaptığı, aç kaldıklarında çekirge dahi yiyeceklerini çölde ne yapacağız bileceğiz. Yine de imanından vazgeçmemiş, mücadeleye devam etmiştir. Irak cephemize gelmişken, Irak cephemize gelmişken, cephemizin komutanı Nurettin Paşa'dır. Cephenin komutanı Nurettin Paşa'dır. Amaç şuydu, bu cephenin İngilizler tarafından açılmasının. Rusya'ya Çanakkale'den gönderilemeyen yardım karadan Basra Körfezi'nden gönderilecekti. Karşınıza çıkar. Karadan Rusya'ya yardım göndermek için açılan cephe Irak, denizlerden Çanakkale olacaktır. İngilizlerin amacı Hindistan ve Mısır arasında kara bağlantısı sağlamak. Çünkü Irak'tan hemen e, ilerisi Hindistan topraklarına ulaşmak demekti. İngilizler kendi sömürgelerini korumak istiyorlardı ve buradaki asıl amaçları Irak petrolünü ele geçirmek idi.
Osmanlı Devleti Kutül Amare'de başarılı olacaktır. Halil Kut Paşa'mız burada başarılı olacaktır. Burada başarılı olmasına rağmen, burada başarılı olmasına rağmen cepheler daha sonradan e, eriyecek ve bunun sonucunda bu cephede başarısız olacağız. Bu cephede Süleyman Askeri Bey ve Kuşçubaşı Eşref gibi Teşkilat-ı Mahsusa'nın önemli isimleri yer alacaktır. Bu cephe içerisinde Kutül Amare kahramanı olarak Halil Kut Paşa'yı ve Kutül Amare Fatihi olarak da Kazım Karabekir'i göreceğiz. Genelde Kutül Amare'yi Halil Kut Paşa üzerinde tutuyoruz arkadaşlar. Ancak Kazım Karabekir'in de rolü burada çok çok önemlidir. Kutül Amare Fatihi olarak da Kazım Karabekir'i görebiliriz. Tek başına Kutül Amare kahramanıdır diye veremez. Yanına bir iki öncül daha eklerler arkadaşlar Irak cephesi için. Cephelerimiz bu şekilde sona erecek. Cephelerimiz bu şekilde sona erecek. Bir dahaki dersimizde gizli antlaşmalarla devam edeceğiz arkadaşlar.